Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bir videoda sizlerle beraberiz. Bugün size arkadaşlar oran kod şikesini ballandıra ballandıra anlatmayan arkadaşların anlatamadıklarını size tek tek anlatacağım. Arkadaşlar birkaç gün önce bunun videosunu yaptık ve birçok mesaj aldık. İşte oran kod şikesi diye bir şey yoktur. Yahut ilk ben buldum diye yazanlar dahi oldu. Ya da inanmayın böyle bir şey yoktur diyenler oldu. Birçok mesajlar geldi arkadaşlar. Ben nacizane şöyle birkaç size bir şeyler söylemek istiyorum başlamadan önce. Öncelikle o ilk bulan arkadaşlara söylüyorum onu. Sözümü önce ona. Arkadaşlar bir şeyin önce ekmeğini yersiniz. Sonra gelir her şeyi açıklarsınız. Öyle gidip de 3-5 liraya satmaya değmez bazı şeyler. Size önce bunu söyleyeyim. Bu bir tane iki tane değil arkadaşlar. Piyasada herkes bundan ekmek yemeye çalışmış. Satarak özellikle oturduğu yerden. Yalan yanlış anlatmış herkes. Ben size şimdi bunu en ince ayrıntısına kadar arkadaşlar görsel olarak da anlatacağım. Ne yapmanız gerektiğini de anlatacağım arkadaşlar. Hem de bedavaya anlatacağım. Sıkıntı yok. Her şey kontrolümüz altında. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş başlayalım. Ben şimdi sizin karşınıza birkaç tane örnek çıkartacağım. Neye nasıl yapmanız gerektiğini veya bakmanız gerektiğini arkadaşlar en ince ayrıntısına kadar yavaş yavaş anlatmaya çalışacağım. Örneğin arkadaşlar bu maçı baz alın. Ligi, takımın adı, özelliği hiçbir şeyin önemi yok. Kare için aldığım kodları iyi bakın arkadaşlar. 21.009. Burada örneğin 1.90'ı görüyorsunuz arkadaşlar oranı tersten. Tersten baktığınızda 90'ı gördünüz. Arkadaşlar burada bir oran tersten devam ediyorsa bir sonrakinde tersten sağlamasını bulmak zorundasınız. Örneğin 0-1 golün arkadaşlar 3.40. Tersten baktığınızda da 3.40'ı görmeniz lazım arkadaşlar. Bir şey eğer kod ters gidiyorsa terstir. Birkaç tane daha örnek göstereceğim arkadaşlar. Onlarda da örneğin düz. Yani bakarak oradaki içindeki oranı bulmayı ve onu desteklemeye çalışmanız lazım. Şimdi aklınız biraz karışmış olabilir arkadaşlar ilk örnekte. Ben sizin karşınıza 5-6 örnek daha getireceğim. Ve tam olarak ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Merak etmeyin. Bu daha bir başlangıçtı. En ince ayrıntısına kadar anlamanızı sağlayacağım arkadaşlar. Bekleyin sadece. Devam. Karşınızda yeni bir örneğimiz var arkadaşlar. Orada oranları tersten bulmuştuk. Burada da arkadaşlar düzden bulacağız. Bakın şimdi. 32.082 3.20 Kodla oranı gördünüz mü arkadaşlar? İlk en yukarıda gördünüz. İkincisine geliyoruz. 32.105 2.10. 2.10'da buradan buldunuz mu arkadaşlar? Buldunuz. Sabit oranlar direkt karşınıza geliyor. Arkadaşlar bu maçı tekrar devam ettiğinizde skor bölümünde fark ya da 1-0-2 bölümünde birkaç yerde aynı şekilde bu oranların eşleştiğini zaten göreceksiniz. Ben bariz birbirine yakın, yakın olan iki tane şeyi bariz şekilde anlayabilmeniz için gösteriyorum. Bu ilk yarı sonucunda olur arkadaşlar. Maç başında olur, skor bölümünde olur. Yani var yok bölümünde olur. Bu kodların arkadaşlar eşleştiğini göreceksiniz. Ve herhangi bir maçı açtığınızda arkadaşlar kodların bazı maçlarda eşleşmediğini zannedersiniz. Bakın zannedersiniz diyorum. Halbuki öyle değil. Arkadaşlar o tarz maçlarda içinden çıkamadığınız maçlarda Avrupa'nın oranlarına bakılır. Çünkü Avrupa'nın oranları arkadaşlar bizim oranlarımızdan farklıdır ve küsuratlıdır. Ve sizler baktığınızda herhangi bir anlam taşımayabilir. Özellikle arkadaşlar maçları bu şekilde analiz ederken Avrupa oranlarını karşınıza yazmanız veya karşınıza görecek bir panelde de görmeniz gerekiyor ki diğer maçlardan da arkadaşlar net sonuçlar alabilirsiniz. Tam anlamıyla bu arkadaşlar. Küsuratlı sayılarda arkadaşlar Avrupa'nın oranları baz alınır. Yani oralarda açılan canlı bahisler, canlı oranlar baz alınır arkadaşlar. Onlar zaten biliyorsunuzdur, takip ediyorsunuz, küsuratlı çıkar. İçinden çıkamadığınız maçlar aslında oran oranlarıyla yazılıp kodlardır arkadaşlar. Şimdi size değişik değişik örnekler göstereceğim arkadaşlar. Çok iyi algılamanız için. Hemen diğer örneğimize geçelim. Örneğin bu maçımızı ele alalım arkadaşlar. Burada da oran tersten yazılmış. Aslında 5 haneli kodun içinde arkadaşlar hem tersten yazılmayı göreceksiniz. Hem de buradan skorun denk geldiğini hem de birden birin nasıl denk geldiğini de göreceksiniz. Yani bunları takip ederken arkadaşlar çok farklı boyutlu bakmak zorundasınız ki nokta atışı yapabilirsiniz. O yüzden en başlarda arkadaşlar yaptığınız analizleri kaydetmenizi isterim. Sürekli bu şekilde oynamanızı isterim ki bir sonraki bakış açınız arkadaşlar daha da genişleyeceğini göreceksiniz ve çok basitleşecek sizin için bu konu. Şimdi burada bize tersten vermiş arkadaşlar. Maç sonu birimiz 2.15, tersten kodumuz 2.14. Dedim ya Avrupa'nın oranlarıyla arkadaşlar bizim oranlarımız arasında 1-2 stabil fark edebiliyor. Burada bize ekstra arkadaşlar skoru da vermiş. Kodun en başı ve en sonuna bakın arkadaşlar 3-2. Sonra arkadaşlar birden birine bakın. 3.2.
Dediğim gibi maçlarınızı arkadaşlar kaydetmek zorundasınız. İlk bu konuyu daha yeni anlayan veya çözemeyen arkadaşlar için söylüyorum özellikle. Daha sonra arkadaşlar bu maçları yapa yapa gerçekten bakış açınız öyle bir olacak ki açacaksınız. Evet tamam, ben bunun hakkında hemen yorum yapabilirim diyecek konuma geleceksiniz. Nacizane size tavsiyem bu olur arkadaşlar. Bu kod sistemimiz arkadaşlar tamamen bu. Size açıklamadıkları, sır gibi sakladıkları olaylar aslında bu. Bizim birkaç farklı farklı sentezlerimiz daha var arkadaşlar. Size birkaç gün sonra onun da videosunu yapacağım. Tabii hemen arkadaşlarımız bunun altına yorumlar yapacaktır. İşte kod şikesi bu değil de işte şu da bu da falan diye. Onların biz nasıl sattıkları, nasıl milleti kerizlediklerini çok iyi biliyoruz. Neyse arkadaşlar, onlar da bizde kalsın, eyvallah. Parayla satmıyoruz arkadaşlar. Bedava burada dağıtıyoruz. Milleti kerizlemekten artık vazgeçin. İnsanların parasıyla oynamayın arkadaşlar. Birkaç yerde gördüm işte sen ondan 500 almışsın, bundan 600 almışsın, milleti kerizlemişsin diyenleri falan da gördüm. Kimse kusura bakmasın, ispatlayan insan da gelsin karşımıza ya da makbuzunu bize göndersin ya da makbuzunu da yayınlasın. Ona da varız yani. Kimseyi kerizlemeyin beyler. Kimseyi de enayi yerine koymayın. Bir sonraki videolarda bunun asıl böyle içine en derine kadar gireceğim. Ve herkese bunun gerçeğini açıklayacağım arkadaşlar. Kimse artık bundan sonra boş yapmasın, gerek yok yani. Bir sonraki videolarda arkadaşlar görüşeceğiz tekrar. Şimdilik hoşçakalın.